Nereye atamam geri.
Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık ve Closer tekrardan geliyor. Ve geldi. Uh, çok yoruldum. Çok saldırgan bir köpek yakaladı beni. Ama ben de onu tutukladım. Evet, nerede kalmıştık? Tablomuzla ilgili, evet. Bu tablonun esrarengiz özelliklerinden bahsettim. Fakat bu tablonun peşindeki hırsızlardan bahsetmedim.
Aa!
O ses de neydi? Aa, yaylı koltuk. <laughs> Bayağı rahatmış bu. Her neyse, olayımıza dönüyoruz. Tablomuzu hırsızlardan kurtarmak için çok önemli bir güvenlik alarmına ihtiyacımız var. Siz bu güvenlik alarmını yapabilir misiniz bakalım? Hırsız yaklaştığı zaman ne yapıyoruz? Yapabilir misiniz? Anlaştık mı? Evet, bravo. O zaman, ah, yine telefon. Bekleyin bakalım. Alo. Evet, buyurun benim. Ne? Hırsız çok mu yakında? Hemen geliyorum, bekleyin beni. Arkadaşlar çok önemli vaka beni bekliyor. Tablo size emanet. Anlaşıldı mı bakalım? Bekleyin bakalım, geliyorum hemen.